Arkadaşlar 5. sınıf bilim uygulamaları 2. dönem 1. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlayalım. Arkadaşlar ilk sorularımız doğru yanlış soruları. 1. Sıcaklık termometre ile ölçülür diyor. Doğru arkadaşlar. 2. Sıcaklıkları farklı maddeler arasında ısı alışverişi olur. Doğru arkadaşlar. 3. Sıcaklık bir maddeden diğer maddeye aktarılan bir enerjidir. Yanlış arkadaşlar. 1. Nedir bu? Isıdır. 4. Bir maddeye ısı verildiğinde sıcaklığı yükselir. Doğru arkadaşlar. 5. Işık kaynaktan çıktıktan sonra bir yönde yayılır. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. Bir yönde değil, her yönde yayılır. 6. Ay doğal ışık kaynağıdır. Yanlış arkadaşlar. Ay doğal değildir. Güneşten gelen ışığı yansıttığı için daha çok yapaydır. 7. Su ve cam saydam maddedir. Doğru arkadaşlar. 8. Işık kaynağı olan cisimler ışık yaydığı için görülür. Doğru. 9. Saydam olmayan cisimlerden ışık geçemediği için cisimlerin arkasında gölgesi oluşur. Doğru arkadaşlar. 10. Öğle saatlerinde gölge boyu en kısadır. Bu da doğru arkadaşlar. Arkadaşlar B sorularımız aşağıdaki etkinlikte verilen bilgilerin doğru tamamlanması için altı çizili kelimelerden uygun olan kelimeyi yuvarlak içine alınız demiş. 1. Isı, sıcaklık bir enerji çeşididir. Tabii ki arkadaşlar burada nedir? Isı bir enerji çeşididir. 2. Farklı sıcaklıktaki cisimler temas ettirildiğinde aralarında ısı sıcaklık akışı olur. Yine tabii ki nedir arkadaşlar? Isı akışı olur. 3. Sıcaklığın birimi Celsius, Joule olarak kullanılır. Tabii ki Celsius'tur bu. 4. Isı alışverişi bittiğinde maddelerin son sıcaklığı, ısısı eşit olur. Sıcaklığı eşit olur arkadaşlar. 5. Kalori Celsius ısı birimi olarak kullanılır. Arkadaşlar ısı birimi olarak tabii ki kalori kullanılır. 6. Isı sıcaklık termometre ile ölçülür. Arkadaşlar tabii ki sıcaklık termometre ile ölçülür. 7. Işık kaynaktan çıktıktan sonra doğrusal eğrisel yolla yayılır. Tabii ki arkadaşlar doğrusal yolla doğrusal yolla yayılır. 8. Işığın tamamını geçiren maddelere saydam, opak madde denir. Tabii ki arkadaşlar saydam maddeler ışığın tamamını geçirir. 9. Kendinden ışık yayan maddelere yapay doğal ışık kaynağı denir. Tabii ki bu doğal ışık kaynağıdır. Ve 10. Ay ışık kaynağıdır. Kaynağı değildir. Hayır arkadaşlar, ay ışık kaynağı değildir.
C sorusu aşağıda bir maddeye ait sıcaklık zaman grafiği verilmişti. Grafikteki bilgileri kullanarak sorulan soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Hemen cevaplandıralım. Şimdi arkadaşlar bu bir X maddesi. X maddesi 0 dereceden 2, 6, 10, 15 dakika kadar ısıtılıyor ve tabii ki 10 derece ve 95 dereceye kadar yükseliyor bu sıcaklık. 10 derece erime derecesi ve bu da tabii ki ne derecesidir? Kaynama derecesidir. Şimdi A, X maddesi ısıtılıyor mu yoksa soğutuluyor mu? Tabii ki arkadaşlar ne yapılıyor? Isıtılıyor. B, X maddesinin donma noktası kaç derecedir? Arkadaşlar erime eşittir donmadır. Yani erime ile donma sıcaklıkları, ısıları aynıdır. O zaman burası 10 derecedir. C, 6-10 aralığındaki X maddesi hangi fiziksel haldedir? 6-10 aralığındaki arkadaşlar X maddesi tabii ki artık eridikten sonra ne olmuştur? Sıvı hale geçmiştir. D, X maddesinin kaynama noktası kaç derecedir? Biraz önce yukarıda belirttiğimiz üzere arkadaşlar 95 derecede kaynamıştı. X maddesi hangi zaman aralıklarında hal değiştiriyor? Arkadaşlar X maddesi bir defa 2-6 aralığında 2-6 aralığında eriyor. Ve tabii ki 10-15 aralığında 10-15 aralığında kaynıyor. Çoktan seçmeli sorular arkadaşlar. Birbiriyle temas eden maddelerden nokta nokta olanı ısı alır. Yukarıdaki cümlede yer alan noktalı yere aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilmelidir? A sıcak, B sıvı, C katı, D soğuk. Tabii ki arkadaşlar bu soğuktur. 2. Termometreler sıvıların nokta nokta özelliklerinden yararlanarak yapılmıştır. Yukarıdaki cümle noktalı yere aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilmelidir diyor. Genleşme, erime, donma, kaynama. Arkadaşlar tabii ki bu nedir? Genleşmedir. 3. Aşağıdakilerden hangisi maddelerin ayırt edici özelliğidir? Hacim, kütle, biçim, kaynama sıcaklığı. Tabii ki arkadaşlar maddelerin ayırt edici özelliği kaynama sıcaklığıdır. 4. Saf bir maddenin erime sıcaklığı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Kaynama sıcaklığına, donma sıcaklığına, buharlaşma sıcaklığına, yoğunlaşma sıcaklığına. Arkadaşlar bir maddenin erime sıcaklığı eşittir nedir? Donma sıcaklığıdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. 5. Islak çamaşırlar kışında kurur. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Buharlaşmanın her sıcaklıkta olması, çamaşırlarda az miktarda su bulunması, kışın havada fazla nem olması, kışın rüzgarın çok olması. Arkadaşlar Buharlaşmanın her sıcaklıkta olması dolayısıyla kışın da çamaşırların kurumasını sağlar. 6. Erime ile donma arasındaki ilişkinin benzeri buharlaşma ile aşağıdakilerin hangisinde vardır? Kaynama, erime, yoğuşma, donma. Tabii ki arkadaşlar erime ile donma arasındaki ilişki buharlaşma ve yoğuşma arasında vardır. 7. Gece düz bir yolda sokak lambasına doğru yaklaşan bir kişinin gölgesinin uzunluğu için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar bir gece lambası düşünecek olursak tabii ki buradaki kişinin yaklaştıkça gölge boyunun ışığa doğru yaklaştıkça gölge boyu uzun iken daha sonra yavaş yavaş kısaldığı görülür. Bu ne anlama gelir? Tabii ki küçüldüğü anlamındadır. 8. Bir düzlem aynaya gelen ışın yüzey normaliyle 30 derecelik açı yaparak yansımıştır. Buna göre gelen ışın aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Şimdi arkadaşlar burada bize bir püf nokta vermiş. Yüzeye normalle 30 derecelik açı yaptıysa tabii ki yansıması da ne olacaktır? Yine 30 derecelik bir açı olacaktır. Tabii burada baktığımız zaman bunun açısı yine 60'tır. A değil. Bu yine 90 derecedir değil. Tabii 45 derecelik bir açıyla yansıyacaktır değil. Ve C şıkkına baktığımız zaman 30 derecelik bir açıyla yansıyacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. 9. Bir ışık ışını yansıtıcı yüzeye yüzeyle 30 derecelik açı yapacak şekilde gönderiliyor. Yüzeye gönderilen ışık ışını şekildeki gibi yansıyor. Şekildeki ne? Yansıtıcı normal olduğuna göre yansıyan ışın ile yüzeyin normal arasındaki açı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar burada yine bize bir püf nokta vermiş. 30 derecelik açıyla geliyor. Yani yüzeye gelen ışının açısı 30 derece. Peki burası 90 derece olduğuna göre geriye ne kalıyor? 60 derecelik bir açı kalıyor. Dolayısıyla yansıyan da yine gelen ışının açısına denk olacağı için burası da ne olacaktır? 60 olacaktır. Cevabımız B. 10. ve son soru arkadaşlar. Şekildeki gibi düz aynaya gönderilen bir ışının ayna ile arasındaki açı 55 olduğuna göre bu ışının yansıma açısı kaç derecedir? Yine arkadaşlar bir önceki soruyla aynı. Yine 55 derecelik açıyla geliyor. Tabii ki şurası 90 derece olduğuna göre 90 eksi 55 eşittir 35'tir. Yani şurası 35 derece. Peki yansıması ne olacak? Tabii ki yine 35 derecelik. Çünkü gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki eşitlik aynıdır. 35 derece olacağı için dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.